Ortalıkta, borç batağında boğulmuş sıradan insanları gördüm. Hayatlarını birkaç hafta içinde nasıl baştan aşağıya değiştirdiklerine şahit oldum. Sırrı ise çoğu insanın sahip olduğu ama nadiren de olsa dikkatlice okumadığı bir kitabın sayfalarında gizliydi. Kutsal Kitap. Biliyorum kulağa saçma geliyor. Kadim bir metin bir kişinin normalde bir yılda kazanacağını bir ayda kazanmasını nasıl öğretebilir? Ama gerçek şu ki, en büyük finansal sırların hisse senedi raporlarında veya milyon dolarlık malikanelerde saklı değil. Birçok kişinin gerçek anlamını kavramadan tekrarladığı benzetmeler, atasözleri ve öykülerin arasında gizliler. Ve bugün bu öğretilerin tanıdığınız insanların hayatlarını nasıl değiştirdiğini ve sizin hayatınızı da nasıl değiştirebileceğini göstereceğim. Hiç fark ettiniz mi? Çoğu insan çok çalışıyor, erken kalkıyor, kalabalık yollarda zaman kaybediyor, zorlu patronlara katlanıyor. Yine de yıl yıl maddi sıkıntılarla boğuşuyor. Bu bir koşu bandında koşmak gibi. Çok çaba, hiç ilerleme. Bunun nedeni ne biliyor musunuz? Çünkü birçok insan az ekim yapıyor ve bereketli bir hasat bekliyor. Kutsal kitabın kendisi öğretiyor. Az eken az biçer. Bu yer çekimi kadar kesin bir kanundur. Yine de çoğu insan bunu tamamen görmezden geliyor. Sadece nedenselliğin olduğu yerde mucizeler bekliyor. Zamanında Amerika'nın en zengin adamı Andrew Carnegie ile yaptığım bir konuşmayı hatırlıyorum. Bana derin bir etki bırakan bir şeyi paylaşmıştı. Kariyerinin başlarında kazandığı her kuruşu geçici zevklere harcamadığını söyledi. Her şeyini yeniden yatırım yaptı. Geliri mütevazı olsa bile Carnegie kendi işine geri yatırım yaptı. Başkaları kazançlarını komşularını etkilemek için mal mülke harcarken o her kuruşu çalıştırdı. Ve işte böylece az az bir imparatorluk kurdu. Ders açıktı. Sürekli ekim yapmadan hasat olmaz. Ve birçok kişinin yüzleşmeyi reddettiği nokta şu. Çoğu insan yatırım yapacak paraları olmadığını iddia ediyor ancak hiçbir getiri sağlamayan şeyler için kaynak buluyorlar. Her yıl araba değiştirirken, pahalı kıyafetlere para harcarken veya lüks restoranlara giderken paradan şikayet eden birini hiç gördünüz mü? Ve sonra mali hayatlarının neden ilerlemediğini merak ediyorlar. Bu, hiç toprağa tohum ekmeden bereketli bir hasat istemek gibidir. Bunu hiç yaptınız mı? Ay boyunca çalıştınız ve para sadece iki günde buharlaştı mı? Bu, çoğu insan için gerçek ve bunun hiçbir sırrı yok. Sadece ektiklerini biçiyorlar veya daha sıklıkla ekmeyi başaramadıklarını biçiyorlar. Ben bu dersi zor yoldan öğrendim.
Bir zamanlar gazeteci olarak yaptığım iş, hayatta kalmak için zar zor yeterliydi. Bir gün bilgimi genişletme ve beklentilerimi artırma olasılığı olan kitaplara, kurslara ve ağ oluşturma fırsatlarına yatırım yapmak için ne kadar az olursa olsun küçük bir miktar ayırmaya karar verdim. Kolay değildi. Bazı anlık rahatlıklara hayır demek anlamına geliyordu. Ancak kısa süre sonra bu alışkanlık hiç hayal etmediğim kapılar açtı. Bunların arasında hayatımın gidişatını değiştiren Carnegie ile olan röportaj da vardı. O parayı geçici zevklere harcasaydım, milyonlarca insanı etkileyen kitapları asla yazamazdım. Bu yüzden size şu meydan okumayı yapıyorum. Önümüzdeki otuz gün boyunca elinize geçen her şeyin en az onda birini ayırın. Miktar ne olursa olsun bunu kırılmaz bir kanun haline getirin. Ve bu paraya sıradan giderler için dokunmayın. Gelecekte daha fazla değer üretebilecek şeyler için kullanın. Küçük bir işletme, gelirinizi artırabilecek bilgi veya fırsatlar için bir rezerv bile olabilir. Bu miktarı ayırmanın basit eylemi sadece finanslarınızı değil, zihniyetinizi de değiştirecektir. Çünkü her biriktirilmiş kuruş topraktaki bir tohum gibidir. İlk başta küçük, hatta önemsiz görünüyor. Ancak zamanla Carnegie'nin dünyaya kanıtladığı gibi mali hayatınızın manzarasını tamamen değiştirebilir. Ve işte son sır, mükemmel koşulları beklemeyin. Bir çiftçi ancak havanın müsait olduğundan emin olduğunda ekim yapsaydı hiçbir zaman hasat yapamazdı. Bugün tam olarak bulunduğunuz yerde sahip olduklarınızla başlayın. Çünkü hasat hayal kuranlar için değil, ekenler içindir. Carnegie bana asla unutmayacağım bir şeyi söylemişti. İnsan zihni dünyanın en büyük bankasıdır. Ancak çoğu insan zihinsel dilenci gibi yaşar. Bu günlerce düşüncelerimde yankılandı ve insanları ne kadar çok gözlemledimse ne kadar haklı olduğunu o kadar çok gördüm. Kutsal kitap çok önceleri şöyle buyurmuştu. İnsan ne düşünürse odur. Fiziki dünyada var olan her şey bir zamanlar birinin zihnindeki bir fikirdi. Her köprü, her icat, her mali imparatorluk basit bir düşünceyle başladı. Yine de çoğu insan kendi geleceklerini planlamaktan çok tatillerini planlamaya daha fazla zaman harcıyor. Parlak insanların başarısız olduğunu gördüm. Çünkü tembel veya beceriksiz değillerdi. Ancak zihinleri kıtlık inançlarıyla, başarabileceklerinin çok küçük bir vizyonuyla doluydu.
Kaç kişi şöyle diyor: bu bana göre değil, zengin olmak için doğmadım, hayatım her zaman böyle olacak. Böyle bir şey söyleyen birini hiç duydunuz mu? Belki kendiniz de düşündünüz. Ve her şeyin çökmeye başladığı yer burasıdır. Çünkü zihin tam olarak beslediğiniz gerçekliği inşa eder. Thomas Edison, deli, inatçı, geleceği olmayan bir hayalperest olarak adlandırıldı. Dünyayı aydınlatan ampulü nihayet yakmadan önce yüzlerce deney başarısız oldu. Ama biliyor musunuz, bu adamı ne ayakta tuttu? Dünya inanmadan önce bile kendini galip görmüştü. Etrafındaki her şey başarısızlığı söylerken başarıyı görselleştirdi. Çoğunun anlamadığı şey şu: maddi veya manevi olsun, zenginlik kimsenin görmediği yerde başlar, iç dünyada. Amerika'daki en başarılı insanlarla röportaj yapmayı hayal etmeye başladığımda ben de bunu yaşadım. Param yoktu, adım yoktu, desteğim yoktu. Zihnimde sadece bir inanç vardı. Bu görev hayatımı ve milyonlarca insanın hayatını değiştirecek ve değiştirdi. Nihayet Andrew Carnegie ile oturup konuştuğumda bu görüşmenin o gün değil, yıllar önce yalnız başıma imkansıza inandığım sessiz saatlerde doğduğunu fark ettim. Ve azının kabul ettiği nokta şu: zihninizi yenilgi, korku ve kıtlık düşünceleriyle beslemeye devam ettiğiniz sürece ne kadar çok çalışırsanız çalışın, dış dünyanız aynı iç yoksulluğu yansıtacaktır. Çünkü kuru topraklarda bereketli bir hasat olmaz. Bu yüzden birçok insan hayatını bir daire içinde koşarak, her zaman yorgun, her zaman uçurumun kenarında ama asla vasatlığın bariyerini aşamadan geçiriyor. Öte yandan bilinçli olarak zihninize bolluk, cesaret ve başarı imgeleri ekmeye karar verdiğinizde bir şeyler değişmeye başlıyor. Sanki yeni bir enerji sizi farklı davranmaya itiyor. Eskiden görünmez görünen fırsatlar ortaya çıkmaya başlıyor. Ve hayır, bu sihir değil, sadece zihnin sizin aleyhinize değil, sizin lehinize çalışması. Kendinize kanıtlamak istiyorsanız basit bir test yapın. otuz gün boyunca zihninizi yalnızca refah düşünceleriyle besleyin. Büyük insanların öykülerini okuyun, hedefinize çoktan ulaştığınızı görselleştirin. Sanki zaman meselesi, şans meselesi değilmiş gibi bundan bahsedin. Sadece otuz gün. Dış dünyanın kurduğunuz iç imajla uyumlu hale gelmeye başladığını fark edeceksiniz.
Ve belki de ilk kez kutsal kitabın yüzyıllardır söylediklerini pratikte anlayacaksınız. İnsan ne düşünürse odur. Kutsal kitap bizi uyarıyor. Çift yürekli insan yollarında kararsızdır. Ve hayatı ne kadar çok gözlemlersem, kararsızlığın fırsatların en büyük hırsızlarından biri olduğunu o kadar çok fark ediyorum. Küçük ayrıntılarda saklanıyor. Ertelediğiniz iş, başlatmak için asla cesaret edemediğiniz önemli konuşma, her zaman gelecek yıla ertelenen hayat değişikliği ve tereddüt ederken açılabilecek kapılar teker teker kapanıyor. Bunu birçok kez gördüm. Ortalamanın üzerinde yetenek ve zekaya sahip parlak insanlar şans önlerindeyken karar veremedikleri için sadece battılar. Örneğin Nikola Tesla, tarihteki az sayıdaki dahi gibi olağanüstü fikirleri vardı. Ancak bunları karlı girişimlere dönüştürme söz konusu olduğunda tereddüt etti, erteledi, başkalarının ikinci bir düşünceye kapılmadan ele geçirdiği fırsatları kaçırdı. Bu arada çok daha az teknik bilgiye sahip olan ancak karar verme ve harekete geçme konusunda neredeyse pervasız bir cesarete sahip Thomas Edison fabrikalar kurdu, patentler kaydetti ve bir imparatorluk kurdu. Bu sadece bir dahi meselesi değildi. Hayat ona bir şey sunduğunda harekete geçmeye hazır olma meselesiydi. Ve ben bunu zor yoldan öğrendim. Daha büyük bir gazeteyle işbirliği yapmak için bir teklif aldığım bir zaman vardı. Maaş çok daha iyi değildi. Ancak görünürlük çok büyük olurdu. Günlerce düşündüm, analiz ettim, görüşler sordum. Nihayet kabul etmeye karar verdiğimde pozisyon çoktan doldurulmuştu. Aylar sonra yerimi alan meslektaşın o işten onu ulusal düzeyde tanınmış yapan bir köşe yazısı yazmak için bir davetiye aldığını keşfettim. Cennetten bir işaret beklerken cennet çoktan sadece harekete geçmem gerektiğine dair tüm işaretleri vermişti. Kaç kere aynı şeyi yaptınız? Fırsat oradaydı, kapınızı çalıyordu ancak mükemmel koşulları bekliyordunuz. Daha fazla para, daha fazla güvenlik, daha fazla güven ve nihayet hazır hissettiğinizde çok geçti mi? Hayat nadiren fazla düşünmek için bize zaman verir. Başarılı olanlar hızlı karar verip giderken rotasını ayarlamayı öğrenirler. Bu, pervasızca hareket etmek anlamına gelmez. Bunun anlamı, hata korkusunun sizi felç etmesine izin vermemektir. Çünkü gerçekte en büyük hata tam da hareket etmemektir. Tanıdığım en başarılı insanların ortak noktası şudur. Karar vermeden önce cesaretin gelmesini beklemezler. Karar verirler ve cesaret yolda görünür. Sık sık basit bir egzersiz öneririm.
Önümüzdeki iki hafta boyunca yeni bir projeyi kabul etmek, önemli bir konuşmayı başlatmak veya yeni bir şey denemek gibi büyümeye yol açabilecek bir karar ortaya çıktığında karar vermek için en fazla yirmi dört saat süre verin. Bundan fazlası değil. Sonra gerekirse rotasını ayarlayın. Hayatın mükemmel anı beklemekten değil, harekete geçmekten ödüllendirdiğini göreceksiniz. Çünkü nihayetinde kararsızlık, kaderinizi değiştirebilecek şeyleri kaybetmenin sadece sofistike bir yoludur. Kutsal kitap bilgece uyarır. Sursuz şehir savunmasızdır. Kendini kontrol edemeyen insan da öyledir. Tanıdığım birçok insanın gerçekliğini bu kadim ayetin mükemmel bir şekilde nasıl tanımladığını her zaman çarpıcı bulmuşumdur. Parmaklarının ucunda muazzam fırsatlar bulunan zeki, yetenekli bireyler kendi duygularını kontrol etmeyi asla öğrenmedikleri için her şeylerini kaybettiler. Para geldi ve aynı hızla gitti. Başarı geldi ve rüzgardaki toz gibi kayboldu. Çünkü onunla birlikte gurur, acelecilik, öfke veya korku büyüdü. Beni derinden etkileyen bir olayı canlı bir şekilde hatırlıyorum. Birkaç yıl içinde olağanüstü bir servet kazanan bir iş adamını tanıyordum. Ama başarılarını yönetmek için sakinliğini ve berraklığını korumak yerine açgözlülük ve gücünü sergileme arzusu tarafından yönlendirilen aceleci kararlar almaya başladı. Dürtüsel alımlar, analiz yapılmadan yapılan yatırımlar, aceleci işe alımlar, hepsi servetiyle orantılı olarak büyüyen bir benliği tatmin etmek içindi. Kısa süre sonra neredeyse her şeyini kaybetti. Onu para yok etmedi. Kendini yönetme yeteneğinin olmaması yok etti. Ve kaç kez insanların öfke veya kaygı nedeniyle ilişkileri, işleri, hatta sağlıklarını nasıl bir kenara attığını gördüm. Öfke anlarında sözler söylenir, kapılar çarpılır, sözleşmeler bozulur. En kritik anda akıl yerine dürtüye kapıldığınız için kaç fırsat parmaklarınızın arasından kaçtı. Ben de bundan bağışık değilim. Bir keresinde işimle ilgili sert eleştiriler almıştım. Öyle çok öfkelenmiştim ki aynı gazetede saldırgan bir yanıt yayınlamayı neredeyse yapıyordum. Ama nefes aldım, bir gün bekledim ve ancak o zaman bunun o anki öfkeyle karşılık vermenin ne kadar felaket olacağını fark ettim. Daha sonra eleştirinin işime gizlice hayran olan ve sadece kişisel hayal kırıklığı nedeniyle sert sözler kullanan birinden geldiğini öğrendim. Hemen tepki verseydim gereksiz yere bir düşman yaratmış olurdum. Gerçek şu ki başarı en hızlı koşucuya değil, dünya yıkılıyor gibi görünse bile başını dik tutanlara aittir.
Duygularını kontrol etmeyenler onların kölesi olur. Öfke liderleri tiranlara dönüştürür. Açgözlülük vizyonerleri dolandırıcıya dönüştürür. Korku yetenekli insanları başarısızlığa dönüştürür. Öğrendiğim ve tavsiye ettiğim bir egzersiz basittir. Bir hafta boyunca almanız gereken her önemli kararı yazın. Hemen yanıt vermeyin veya harekete geçmeyin. En az bir saat bekleyin ve bu süre zarfında nefes almaya, düşünmeye, hatta gerekirse dua etmeye çalışın. Duygular yatıştığında aklın sonunda ortaya çıktığını fark edeceksiniz. Ve birçok kötü karar basitçe ortadan kalkar çünkü zaman bunların asla yapılmaya değmediğini ortaya koyar. Öz disipline sahip olmak, duyguları bastırmak anlamına gelmez. Derinden hissetmek ama net bir şekilde karar vermek anlamına gelir. Çünkü kutsal kitap haklı, kendini kontrol edemeyen insan sursuz bir şehir gibidir. Her türlü saldırıya açıktır. Ama kendini yönetmeyi öğrenen insan her şeyini kaybedebilir ve yine de yeniden inşa edebilir. Çünkü içinde hiçbir şeyin ve kimsenin yok edemeyeceği bir kale vardır. Kutsal kitap şöyle der: demir demiri keskinleştirir, insan da insanı keskinleştirir. Yıllarca bir insanın hayatının sadece ne yaptığından değil, kiminle birlikte yürümeyi seçtiğinden de nasıl şekillendiğini gözlemledim. Açık bir model var. Kendilerini vasat insanlarla çevreleyenler, zayıf tavsiyelere, sınırlı fikirlere ve dar görüşlere rehin kalırlar. Ama büyük hayaller kuran, cesurca düşünen ve cesurca hareket eden erkek ve kadınlarla birleşenler, kendi standartlarını her zaman yükseltirler. Mastermind konseptini yarattığımda bunu keşfettim. Bu, ortak ilgi alanlarına sahip insanların bir araya gelmesinden çok daha fazlasıydı. Bu, o kadar güçlü bir zihinlerin kaynaşması, enerji ve fikirlerin bir değişimiydi ki, tek bir toplantı, bir adamın yalnız başına asla bulamayacağı kapıları açabilirdi. Bu ittifaklardan birinde tamamen farklı alanlardan üç adam olan Henry Ford, Thomas Edison ve Harvey Firestone'u birlikte otururken, birlikte gülerken, fikir alışverişinde bulunurken ve farkında olmadan aynı anda imparatorluklar kurarken gördüm. Ford ulaşımı, Edison elektriği, Firestone ise lastik endüstrisini devrimleştirdi. Bunların hiçbiri izolasyonda gerçekleşmedi. Birbirlerini demir demiri nasıl keskinleştiriyorsa öyle keskinleştirdiler. Her karşılaşma yeni olasılıkları ateşleyen bir kıvılcım oldu.
Tersine yanlış arkadaşlık yüzünden tüm hayatların nasıl çöktüğünü gördüm. Kıskanç, olumsuz veya dürüst olmayan insanlarla çevrili umut vadeden insanlar felaket kararlar aldılar. Tüm çevreniz size karşı çalışırken berrak bir zihni ve sağlam bir amacı korumak imkansızdır. Tıpkı çürük bir meyvenin sepetindeki diğerlerini nasıl kirlettiği gibi, yanlış zihniyete sahip tek bir arkadaş, başarınızın tohumunu filizlenmeden önce boğabilir. Hayat hakkında sadece şikayet eden, her çözümde sorun gören, hiçbir şeyin yolunda gitmeyeceğini sürekli tekrarlayan insanlarla ilişki kurduğum bir dönemi hatırlıyorum. Kısa bir süre sonra onlarla aynı şekilde düşünüp konuştuğumu fark ettim. Planlarım daha zor, hedeflerim daha uzak görünüyordu. Ancak bu çevreden uzaklaştığımda ve imkansıza inanan, başkalarının başarısızlık gördüğü yerde fırsat gören insanları aramaya başladığımda kendi zihnim yeniden çiçek açtı. Olumsuz insanlarla konuştuktan sonra hayatın daha ağır görünmesi ve büyük hayaller kuran biriyle bir konuşmadan sonra farklı bir enerji hissetmeniz, sanki her türlü zorluğun üstesinden gelebilirmişsiniz gibi hissetmeniz dikkat çekti mi? Bu tesadüf değil. Bu sessiz etkilerin yasasıdır. En çok zaman geçirdiğiniz kişilerin zihniyetini emersiniz. Bu nedenle basit ama dönüştürücü bir şey öneriyorum. Çevrenizdeki insanları değerlendirin. Sizi gerçekten kim ilham veriyor? Kimin daha iyi olmanız için sizi zorluyor ve tam tersine sadece eleştiriler, şüpheler ve korkularla gizlenmiş tavsiyelerle sizi aşağı çeken kim? Yanlış seslerden uzaklaşma ve doğru olanları aktif olarak arama cesaretini gösterin. Bu her zaman kolay olmayacak. Ancak garanti edebilirim. Doğru zihniyete sahip tek bir gerçek müttefik, sadece karamsarlık eken çok sayıda tanıdıktan daha değerlidir. Dünyayı değiştiren erkekler bunu yalnız başlarına yapmadılar. İttifaklarını akıllıca seçtiler. Kendilerini daha ileri gören, birlikte inanan, enerji ekleyen ve sadece enerji tüketmeyenlerle çevrelediler. Ve iki veya daha fazla zihin, amaç, inanç ve vizyonla birleştiğinde imkansız olan sadece zaman meselesi olmaya başlar. Birlikte yürüdüğünüz insanlar kaderinizi sessizce şekillendirir. Kendinizi güçlü, olumlu ve vizyoner zihinlerle çevrelemek, büyümenin ve istediğiniz her şeye ulaşmanın en büyük kısa yollarından biridir. Ve şimdi evriminizde bir adım daha atmak ve bugünkünden yüzde bir daha iyi olmak istiyorsanız ekranınızda beliren bir sonraki videoyu izleyin. Varlığınız için minnettarım ve orada sizi bekleyeceğim.